Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kanlıcalarımız falan mükemmel. Kuzu gibi.
Yeni yeni başlattı.
Yeni başladık ta toplamaya. Mehmet abi beni bir yere bir götürdü. Neresi olduğunu da söylemiyor. Neresi burası Mehmet abi?
Kardeşim, burası Devrikhane'ye yakın bir yer.
Bak, gördünüz mü?
Burası neresi kardeşim biliyor musun?
Ha,
Taş ocaklarından doğru girdik.
Evet.
Şenliğe yakın.
Bak, Şenliğe yakınmış. Ben bilmiyorum.
Şenliğe yakın bir yer. Allah sonumuzu hayırlesin. Geldiğimiz yolu bulabilirsek çok güzel.
Ha,
İnşallah buluruz.
İnşallah buluruz ya.
Buluruz.
Abi burada her şey var. Yılanı var, ayısı var, çakalı var.
Kardeşim, kardeşim Allah'a emanet. İnşallah geldiğimiz yolu bulursak Bozkurt'u buluruz.
Evet. Kovalarımızı yiyeceğine doldurduk. Görmüş olduğunuz gibi. Felik gibi hepsi.
Taze çıktı fırından.
Burası, evet. Şöyle. Hareket saati başladı. Bakayım yolu bulabilecek miyiz?
Başka bir yere doğru daha gidiyoruz.
Ama bir başka yere daha gidiyormuşuz. Bunun bildiği yer bitmiyor ki abi.
<laughs>
Neyse, hoşça kalın.